Oho, bu ne oğlum, iyice memura bağlamışsın ya. Örümcek ağ tutmuş üstünü başını. Bu ne hal be?
Ne yapayım oğlum? Arayanımız soranımız mı var ha?
Ne yapayım abi, sınavlar bir anda bastırdı. Nefes bile alamadım vallahi. Ama bu sınav dönemini de başarıyla atlattık kardeşim. Sıkıntı yok.
Ve bu gece dağıtalım diye tutturacaksın.
Aynen öyle yapacağım.
Anlaşıldı. Bak.
Yerinde.
Derya.
Onu da çağır. Onu da çağır.
Alo Derya. Bil bakalım yanımda kim var? Mete.
Ya bırak şimdi Mete'yi falan. Levent komiser beni sorguya çekti ve söylediklerimin hiçbirine inanmamış. Kendine avukat bul dedi. Ya Emir çok korkuyorum. Ben seni aşağıda bekliyorum. Lütfen gel konuşalım. Sav başından Mete'yi. Bekliyorum seni.
Tamam. Tamam, çok güzel. Tamam biz iniyoruz zaten Mete ile. Tamam canım, hadi bay bay. Yolu düşmüş buraya da aşağıda bir selam vereyim demiş.
Tamam hadi hadi abi. Hadi çabuk. Hadi bekle. Hadi. Hadi abicim bekletme hadi. Hadi abi. Selam. Unuttum sandınız sizi değil mi?
Aha.
Hiç merak etmeyin. Bu gece kendimi affettiriyorum. Hadi.
Başımızdan salmamız lazım lütfen. Herkesi toplayıp konuşmamız lazım. Durum ciddi Emir. Çok korkuyorum.
Tamam dedim. Merak etme.
Hadi oğlum hadi.
Fotoğraflar çıktı ortaya. Derken ceset falan yok oldu. Komiser benim atlanmaktan düşmediğimi, intihar ettiğimi öğrendi. Ya ben size bir şey diyeyim mi? O adam 3 vakte kadar benimle ilgili her şeyi öğrenecek. Ben kaçacağım.
Derya kaçarsan şüphe çekersin.
Kaçak yaşamak kolay mı kızım?
Ne yapacağım peki?
Senin itiraf etmen lazım. Tamam mı? Sen daha çok suçunu katlıyorsun böyle. Haklıyken iyice haksız konuma düşüyorsun.
Kim var bunların arkasında peki? Ha, Sadullah mı?
Olabilir.
Sadullah'lık bir durum yok ortada. İşin içinde daha büyük bir olay var. O yüzden bence rahat olalım. Durumun biraz akışına bırakalım. Belli ki biri Derya'yı dolayısıyla bizi koruyor. Zaten otopside bir delil çıkmayacağına göre muhtemelen adamı yakmışlardır, toz olmuştur.
Of bayılacağım şimdi ya.
Tam da bayılacak zamanı buldun ha.
Herkesin sinirleri seninki kadar sağlam değil Sibel Hanım.
Sana bir haller oldu Sibel ha. Böyle huyun falan değişti senin.
Şamlı şeker oldu.
Şaka yapıyordum ya.
Ya şaka yapılacak zaman mı ya?
Şimdilik kıpırtısız bekleyeceğiz. İçimden bir istiyor ki gerçekten biri bizi koruyor.
Karşılığında hangi bedeli ödetecekse.
Senlik bir durum yok birader. Sen işine gücüne bak. Ve sağ ol. Bizi ele vermediğin için.
Sanki bana başka seçenek bıraktın. Değil mi Yiğit?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.